Emilia Romagna Grand Prix'sinin ilk antrenman seansı başladıktan kısa bir süre sonra AlphaTauri pilotu Yuki Tsunoda aracının kontrolünü kaybetti ve bariyerlere çarparak kırmızı bayraklara sebep oldu. Japon sürücünün teması sonrası aracın arka kısmında büyük bir hasar oluştu ve Japon sürücü seansa zaman turu kaydedemeden veda etmiş oldu. Sürücülerin büyük bir kısmı kırmızı bayrak kalkar kalkmaz piste çıktılar ve zaman turu kaydetmeye başladılar. Valtteri Bottas 1.14.672'lik zaman turuyla bu bölümün en hızlı ismi olmayı başarırken takım arkadaşı Lewis Hamilton son zaman turuyla birlikte 1.14.823 yaptı ve ikinci sıraya çıktı. McLaren pilotu Lando Norris'in 3. olduğu seansta Max Verstappen 4. ve iyi bir son tur çıkaran Esteban Ocon 5. oldu. Williams pilotları Nicholas Latifi ve George Russell'ın her ikisi de sıralama turlarında ikinci bölüme kalarak sürprize imza attılar. Alfa Romeo pilotları Kimi Raikkonen ve Antonio Giovinazzi sırasıyla 16. ve 17. olarak elenmiş oldular. Giovinazzi son zaman turunda Mazepin tarafından engellendi ve turunu geliştiremedi. Mick Schumacher ile Nikita Mazepin ise 18. ve 19. oldular. Schumacher takım arkadaşından yarım saniye daha iyi bir tur atmayı başardı. Son sırada ise kaza yapan Tsunoda yer aldı. Sıralama turlarının ikinci bölümünde ise sürücüler seans başlar başlamaz piste çıktılar. İlk denemelerin ardından McLaren pilotu Lando Norris 1.14.718'lik zaman turuyla zirveye yerleşti. Seansın son dakikalarında Sergio Perez yumuşak lastikle 1.14.716 yaptı ve seansı ilk sırada noktalayan isim oldu. Norris binde 2 saniye geride ikinci olurken Charles Leclerc 1.14.808'de binde 98 saniye geride üçüncü en iyi zamanı yaptı. Mercedes pilotu Lewis Hamilton'a ek olarak Red Bull'dan Max Verstappen ve Mercedes'ten Valtteri Bottas son bölümü orta lastiklerle kaldılar. Bu da yarışı orta lastiklerle başlayacakları anlamına geliyor. Ferrari'de ise Carlos Sainz takım arkadaşı Leclerc'in aksine iyi bir tur atmakta zorlandı ve 11. olarak ikinci bölümde elendi. Williams pilotları George Russell ile Nicholas Latifi 12. ve 14. sıralarda yer alarak ikinci bölümde elenen diğer isimler oldular. Sebastian Vettel son anlarda garajda kalmayı tercih etti ve Bahreyn'den sonra bir kez daha Stroll'ün gerisinde kaldı. Sonuç olarak Alman pilot seansı 13. bitirdi. Fernando Alonso ise 9. sırada son bölüme kalan Esteban Ocon'un aksine iyi bir tur çıkarmakta zorlandı ve seansı 15. sırada bitirerek hayal kırıklığı yaşadı. Sıralama turlarının son bölümünde Mercedes, Red Bull ve McLaren pilotlarına ek olarak Alpine'den Esteban Ocon, AlphaTauri'den Pierre Gasly, Aston Martin'den Lance Stroll ve Ferrari'den Charles Leclerc kaldı.
Stroll hariç tüm sürücüler son bölümün ilk dakikalarında ilk denemelerini yapmak için piste çıktılar. Mercedes pilotu Lewis Hamilton ilk denemesinde 1.14.411 yaparak Red Bull sürücüsü Max Verstappen'in binde 91 saniye önünde ilk sıraya yerleşmeyi başardı. Sergio Perez ilk denemelerin ardından 0.2 saniye geride 3. sıraya çıkarken Bottas 0.597 saniye yavaş kaldı ve 6. sırada yer aldı. Bitime yaklaşık 3 dakika kala sürücüler ikinci hakları için piste çıktılar. Son denemelerse oldukça çekişmeliydi ve Hamilton en hızlı turunu geliştirememesine rağmen pole pozisyonunu kazanan isim oldu. Hamilton böylelikle bu yılki ilk pole pozisyonunu almayı başardı ve kariyerindeki pole pozisyonu sayısını 99'a yükseltti. Perez sıralama turlarındaki son denemesinde sürpriz şekilde 1.14.446 yaptı ve Hamilton'ın sadece binde 35 saniye gerisinde ikinci olarak hem kendisi hem de Red Bull için önemli bir sonuç elde etti. Red Bull'un genç yeteneği Verstappen seansa pole pozisyonu hedefiyle başlasa da 1.14.498'lik zaman turuyla 3. oldu. Red Bull böylelikle yarınki yarış öncesinde stratejik anlamda önemli bir avantaj kazandı. Ferrari'de ise Charles Leclerc yine iyi bir iş yaptı ve tıpkı Bahreyn'de olduğu gibi bir kez daha 4. olarak adeta araçtan her şeyi çıkarmış oldu. AlphaTauri'de ise Pierre Gasly Leclerc'i sadece binde 50 saniye geriden takip etti. McLaren'de Lando Norris son zaman turunda harika bir zamanla geliyordu ve hatta Hamilton'ın gerisinde ikinci sıraya yükselmişti. Ancak en hızlı turunda pist limitlerini aştığı için turu silindi ve 7. oldu. Böylelikle Daniel Ricciardo hafta sonu boyunca Lando Norris'in gerisinde görünse de sıralama seansını 6. sırada bitirerek İngiliz pilotu geride bırakmış oldu. Seansın en büyük hayal kırıklığını ise hiç şüphesiz Valtteri Bottas yaşadı. Mercedes pilotu temiz bir tur atmakta zorlandı ve son zaman turunda 1.14.898 yaparak 8. sırada yer aldı. Bu durum geçişin oldukça zor olduğu pistte Bottas'ın başını ağrıtabilir. Esteban Ocon ön bölümden açık şekilde geride kalıp 9. olurken Lance Stroll'ün zaman turu silindi ve 10. oldu.